Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Lunar Crush'ta yapılan güncellemeler ve buradan para çekiminden bahsedeceğim. Canlı para çekeceğiz sizlerle beraber. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi Lunar son iki aydır sürekli kendini güncelliyor. Biz zaten bu sistemi Ekim'de keşfetmiştik. Şu anda Aralık ayındayız. iki ay oldu. iki ayda da düzenli ödeme alan arkadaşlarımız var. Banlanmalar oldu. Ee, işte para ödememeler olmadı. Ee, burada fake hesap kasanlar, işte sitede programlarla zaman geçirenler için Lunarcrush sürekli kendini güncelledi ve onları banladı. Havuzdan onların aldığı Lunar'ları havuza tekrar geri aktardı arkadaşlar. Son güncellemede de zaten ben size yine çekmiştim bunu. Test sistemi getirdi. Test sistemiyle yine puan topluyoruz. Şimdi şu puanlama sistemine ilk önce bakalım hep beraber. Üstte bulunan level iki bölümüne tıklıyorum. Aşağıda Today Points yazıyor. Oraya geliyorum. Gördüğünüz gibi referral, e, sitede zaman geçirme ve Lunar Hodl'lar için katsayılar belirlemişti arkadaşlar. Siteye giriş yapınca beş puan veriyordu. Sitede zaman geçirince on üç puan veriyordu. Şey, altmış puan veriyordu sitede zaman geçirince. Ve bunun yanında bir de ek olarak arkadaşlar testler için puanlama getirdi. Fakat testlerde bazen banlamalar oluyor arkadaşlar. Yine level katsayılarımızı yaptığımız Lunar Hodl'larına göre veriyor. İşte referans artarsa şöyle üstüne tıklayacaksak bir, birden fazla referans olursa bir nokta bir kaldıraç. Ne kadar referansınız otuz yani level ikiye ulaşırsa o kadar kaldıraçınız artıyordu. Sitede zaman geçirince işte iki x kaldıraç veriyordu. Lunar hodl ederseniz arkadaşlar işte yüz tane hodl edenine bir nokta bir, beş yüz tane hodl edenine bir nokta altı gibi işte gidiyor katlanarak. Şimdi ben sizlere son güncellemeyle gelen testlerde bazı hatalar yapılıyor. Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü burada sitede toplanan puanlarda ban oluyor burada. Bir tane soru var. O soruyu herkes yanlış işaretliyor. O yüzden banlanıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ana sayfada beş tane soru var. Diyor ki will another cryptocurrency ever have a higher market cap than Bitcoin? Yes diyorum buna. Gördüğünüz gibi herkes yes demiş zaten. iki bin yirmi birde yüz bin dolar olacak mı? Hayır diyorum. Next diyorum. İşte aylık ondan fazla trade ediyor musunuz diyor. Hayır diyorum. Next diyorum. DeFi application'larına bakıyor musunuz? Hayır, evet diyorum. Next diyorum. How are you feeling about the crypto market today? Bugün marketle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ayı diyorum ve buradaki testlerimi bitirdim. Daha sonra markete geliyorum. Sevgili arkadaşlar, çevirilerimde yanlışlık olabilir. Fazla İngilizce sahip değilim. Burada da translate yapamıyorum. Çünkü her kelimeyi bileceğim diye bir şey yok. O yüzden kusura bakmayın, yani yanlış çevirmiş olabilirim. Tamamını da yanlış çevirmiş olabilirim. Sizler doğrusunu çevirir yaparsınız. PancakeSwap'ın üstüne tıklıyorum.
Burada yine testler açılıyor. Gördüğünüz gibi işte how do you feel about PancakeSwap today? No option diyorum çünkü hiçbir şey yapmadım. Doğruları yanıtlamaya çalışıyorum. SushiSwap'a geliyorum. İşte burada çıkan, işte bugün Sushi ile alım satım yaptınız mı? Hayır diyorum. İşte buradan çıkan testleri çözdükçe de sizlere bu puanlar geliyor sevgili arkadaşlar. Ee, buradan günlük toplamı zaten otuz, otuz test çözüp otuz puan alıyorsunuz. İşte yine ana sayfada bir soru daha var. Bitcoin will break iki yüz elli bin dolar iki bin yirmi ikide diyor. Hayır olmayacak diyorum. Gibi tekrar yeniliyorum. İşte bir tane daha soru verdi bana. How are you feeling about altcoins today? Neutral olacak diyorum. Nötr olacak. Tekrar yeniliyorum. Yani sürekli burada testler çıkıyor puan toplamak için. Şimdi arkadaşlar biz buradan para çekmeyi yapalım bir de. Şimdi level iki bölümüne tıkladım. Burada arkadaşlar ben claim ettim zaten. Burada otuz beş Lunar'a ulaşmıştım. Claim ettim. yüzde onluk bir kesinti yaptı Lunar. otuz iki tane Lunar'ı buraya verdi. Şimdi Get Lunar'a tıkladıktan sonra burada Lunar'ların ben M E X Global üstünden e, alacağım Zilliqa adresime göndereceğim. Yani ben M E X Global'e göndereceğim sevgili arkadaşlar. Eğer sizlerin M E X Global'de henüz hesabı yoksa aşağıdaki referans linkiyle üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ömrünüzün sonuna kadar kullanabileceğiniz komisyon indirimlerinden faydalanabilirsiniz. Ve şu an M E X Global'de arkadaşlar büyük ödüller dağıtılıyor. Siteyi inceleyebilirsiniz. Biz arkadaşlar Lunar Claim'da bulunan otuz beş tane Lunar'ı claim etmiştim ben zaten. Buraya otuz bir virgül doksan beş olarak geldi. Şimdi ben elimdeki Lunar'ları göndereceğim. Send Lunar diyorum. Ve maksimum diyorum. Devam ediyorum. Confirm diyorum. Kabul ediyorum. Şimdi bana diyor ki Zilliqa adresini yapıştır ve Zilliqa şifreni yaz diyor arkadaşlar. Şimdi ben geleceğim. Zilliqa adresimi yazacağım. M X Global'den aldım. Sizler de M X Global'e çekebilirsiniz arkadaşlar. Zilpay ile uğraşmayın. Gelin direkt M X Global'den Lunar hesabınıza çekin. Zaten otomatik Zilliqa adresi verecek sizlere. Hemen gideceğim şimdi oradan Lunar hesabımdan alacağım arkadaşlar cüzdan adresimi. Buraya yapıştıracağım. Şifremi gireceğim ve devam edeceğiz. M X Global'den aldığım arkadaşlar Lunar e, Zil cüzdan adresimi yapıştırıyorum buraya. Şimdi claim yaparken oluşturduğum şifremi gireceğim buraya. Şifremi de girdim. Next diyorum arkadaşlar. Kabul ediyorum. Şimdi mail adresime bir kod gitti. Onu gireceğim. Evet arkadaşlar, kodu da girdim. Şu anda gönderim aşamasında Pending'de hesabıma gelecek sevgili arkadaşlar. İşlemler çok kolay ve basitti. Video başında e, size söylediğim bir nokta vardı arkadaşlar. Burada te-, yanlış test işaretlediğiniz zaman e, ban yiyorsunuz diye. Orada kabul ediyorum etmiyorum diye bir test çıkacak. Biz çözerken çıkmadı. Orada kabul etmiyorum'a tıklarsanız ban yemezsiniz. Biraz önce çözdüğümüz testlerin gördüğünüz gibi puanları da yansımış.
Option level ikide on sekiz puan, altmış puana kadar alabiliyorsunuz arkadaş. Burada level iki olursanız. Ben şimdi sizlere çekim kanıtını da göstermek için bu işlemleri gerçekleştirdim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Lunar'dan işleri doğru düzgün yaparsanız para çekebiliyorsunuz. Ben de şu anda otuz iki tane Lunar'ımı çektim arkadaşlar. Onu da e, M X Global'de satacağım. Sizler de M X Global'de hesap açıp oraya para yatırma deyip Lunar, Lunar seçtiğiniz zaman Zilliqa cüzdan adresi verecek. Biraz önceki yaptığım işlemleri yapar iseniz arkadaşlar paranızı çekebilirsiniz. Lunar arkadaşlar geleceğin projesi, zaten e, listelemeleri de gelecek. Sizler de takibinde olursunuz. Az olsun öz olsun, fazla fake'e gerek yok sevgili arkadaşlar. Her şey olduğu kadar kolay ve basit. Şimdilik sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.